Aa, bana vurmaya cüret etme, darma duman ederim. Yerden bir üflüyor kulağıma ama. Geç abi. Arkasında bir şey var. Ananı avradını, ölüyorduk vallahi. Yat lan aşağı. O ne lan öyle? Akrep nereye gidiyorsun akrep? Soktu beni, zehirledi şerefsiz. Beyler goril geliyor. Gel lan buraya gel. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Amca selamun aleyküm. Sen nerelerdesin ya? Selamlar dostlarım. Nadide Oyun serimizin ilk oyunu olan Barony ile tekrardan ve tekrardan karşınızdayım. En son büyücü karakterimizle e, kaçıncı on ikinci level'a getirmişiz. Dungeon level'ımız da dokuz. dokuzuncu level'a kadar inmişiz. Gayet iyi. Yanımızda bir yaverimiz kalmış. Bak sizi unutmadım ha. Geçen videolarda beni sattınız, bana pusu kurdunuz. Bir daha aynı hata yaparsanız sizi darmadağın ederim ha. Devam edelim. Ne skillimiz var? Can verme. Ben bir küçük hatırlayayım. Confuse'a gerek yok. Healing ve Fireball yirmi yedi magic demiş. Bu on altı. Tamam. Gayet güzel. Selamünaleyküm. Abi bir yerlerden üfleme sesi geliyor. Kalkana ihtiyacım yok. Buralarda bir tuzak muzak olmasın. Ölmeyelim. Hızlı hızlı ilerleyelim. Aha slime. Dur lan, X'e niye bastım? Bam! Kafam karıştı. Bana vurmaya cüret etme. Darma duman ederim ha. Abi bir yerden o bir yerden bir üflüyor kulağıma ama İmne nereden üflediğini çözemedim. Şuradan hemen şu gold'u alalım. Burada bir şey var mı? Tuzak tuzak. Aman diyeyim, darma duman olmayalım. Adam buradan geldik zaten. Abilerim ablalarım selamünaleyküm. Abi nereye gidiyorsun abi? Abi beni bırakma abi. Gel bakayım. Ha şöyle. Seni boş şişem var mı? Maalesef yok. Ondan yolumuza devam ediyoruz. Oğlum canavarlar nerede? İlk baş bir temizleseydim. Yüzük. İlerliyorum ama vallahi e, tuzak fırlayacakmış diye niye bu kadar korkuyorum? Buranın girişi yok mu? Var. Tuzak yok. Arkasında kitap var. Çok güzel. Okuruz abi. Güzel. Şuradan sağa geçelim. Şurada bir iksir var. Anana bit at bakayım. Sen at. Senin arkadan gidiş yok. Ben niye gittim oradan? Aktifleşmedi tuzak. Güzel. Ee, lantern. Severiz abi. Ee, şu ışık yerine şunu alalım da. Benim ışık nerede? beşte. Abi at şunu, lazım değil. Lantern bizi uzun süre götürür tahminlerimce. Haritanın sağ tarafını hiç açmamışız. Sağ tarafına doğru gidelim. Şuradan geç abi, arkasında bir şey var. Ananı avradını, ölüyorduk vallahi. Son anda bak. Burada da bir şey var. Düş lan. Düş. Ha.
Tamam, sizi çok şey yapmama gerek yok. Sen tuzağı aktifleştirelim, kaçalım. Burada bir şey var mı? Örümcek sesi alıyorum. Allah geliyor. Ulan yakından vurduk. Ha, canımız azalmadı. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok güzel abi. Ee, topla diyeceğim. Toplayamıyoruz. Envanterimiz yolu. Uyku var. Skeleton Key aldık. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Hastalık. Ya şu iksirleri at baba. Kalsın. Poison artı iki. Severiz. on bir magic damage. Çöp. Severiz meveriz dedik. Yalan oldu. At abi. Up pickaxe kalsın. Yemeğimiz kalsın. Glass. At abi. At abi. Adornment. At abi. Asit. At abi. Worthless glass. At abi. Yemekler. Blank scroll'lar. Heal'ın kitabımız. Heal'lama var zaten. At abi. Ha şöyle. Dur oğlum, elime geçtim lan. Şunları araştıra dur bakayım. Neymiş bu? Emily boş. Magic Reflection. Zaten bizim kolyemiz de Magic Reflection. At abi. Sen de gemmişsin zaten. Alamıyoruz. Bir alt dungeon'a inebiliriz. İnmemize daha araştırmadık şu dungeon'ı. Şu sağ tarafa gidelim. Amca selamun aleyküm. Sen nerelerdesin ya? Sana gem satabiliyorum. Var mı elimde gem sana? Maalesef bunu araştırıyorum. Başka ne diye satıyorsun abi? Kolyeler. Aslında ha, yüzükler falan. Kaç? beş yüz gold'um var lan. Ben az gold'um varmış. Şimdi gem satamamışım. dokuz bine gem var millette ya arkadaş. Kaç? Al işte. Ulan her, her öğrendiğimde bir de cam çıkmasa, ayna mı cam glass çıkmasa. Allah'ım abi dur. Abi yanlış anlaşılma olmasın. Yat lan aşağı. Acıktık. Hemen bir fresh et yiyelim. Taze. Taptaze elimize alalım. Şunu alalım. Aa, ilerleyelim. Abim sen orada ne yapıyorsun kıyıda köşede ya? Bam bam. Oha helal lan sana okçu. Ulan yanımdaki yaverler iş yaptığını görmek gayet güzel. E tamam abi, haritayı bitirdik. Amca gel artık ya. Sen neredesin? Bir tek okçu var benim yanımda. Bir alt dungeon'a dayıda da bir şey bulamadıysak hızlı hızlı bir alt dungeon'a inelim. İn abi, in baba. Hadi baba. Lan benim çıkacağım kapı niye kapalı? Ben de opening bunlar hop. Kırarım lan. Niye açmaya uğraşayım ki? Açın lan kapıyı ibneler. Hadi baba. Oğlum siz neye vuruyorsunuz lan? Bir tek bana mı sizin vurma sesiniz geliyor? Aha. Dur tekrardan. Abi. Hadi abi. Uğraştırma beni be. Boş şey healing potu işimize yarayabilir, kalsın. Kazmamız var. Ee, battle bir de Alembic var. At abi, lazım değil şu an. Büyüyle uğraşamayız. Biz onları onları şey iksir yapmıyoruz.
Aha yine bir sürü aldık şeyimizi. Şunları araştıra dur. Araştırdıktan sonra atacağım size. Aha görünmezlik mi? Ne diyorsun sen? İçtik mi? Gerek yok. Körlük, hastalık, boş şişe. Şunları atsak aslında çok tatlı olacak da. Şu ne? Ha, bu içecek. Bu da heal'lık. Bu da kalsın. Şu ikisini şunu da şuraya alayım. Zaten kazmayı kullanmıyoruz. sekiz, dokuz ile ondakini atarız düşmanlara ya. Hadi abi. Yeni bir biyoma geldik. Abi ama kapıyı açın mı ya? İyi, İlla ki asa kullandıracağınız bana. Selamun aleyküm amca. Nereye gidiyorsun ya? Dur bir selam ver bize. Seni ama darma duman yaparım. Oğlum siz nesiniz lan öyle? Oğlum dalın buna. Oha kılıca bak lan bunu. Aa arkadan. Lan yanıyorsun. Amca, amca yanıyorsunuz. Sakın ha öleyim demeyin. Buralarda bir yerden tuzak geliyor. Abi gitmeyin. Tuzak gel. Git bakayım lan. Seni nasıl kay? Düşmedi bu. Abi bu düşecek. Vallahi düşecek ya. Ben orada buradan gidemem. Oradan gidersem ölüyüm direkt burası. Niye böyle puzzle gibi arkadaşım? Gidiyorum ama hızlı hızlı. Önüme bir tuzak çıksa tak deyip ölü vereceğiz. Aha elma al bunu. Abi takip edin beni. Seri seri takip edin. Bakın dikkat edin. Aman diyeyim. Aha bu ne lan böyle? Oğlum bu ne lan? Ölmüyor bu. Hasar yemiyor. Buna ah beraber vurun. Şöyle tuzağı aktif edelim. Al abi. Bir şey yok abi. Buradan gidelim abi. Ananı avradını yine bir şey yok. Buna çapayı vursam ne olur? beş ataklı, Adornment'lı. Elimize bir çapa al. Şu asayı bir bırak. yediye bas. Abim ama siz çıkmanız lazım. Kay kay. Aha. Vallahi yolu açtık. Çok güzel. İyi, en azından yol yarattık kendimize, o iyi oldu. O ne lan öyle? Akrep nereye gidiyorsun akrep? Yat lan. Onunu avradın dur. Ha, level atladık, çok güzel. Abi dur korkutuyorsun. Hani hani çıkma. Burada bir şeyler var. Ba oğlum sekti lan. Hah yok ettim onu. Şunu al. Şunu al. Size ihtiyacım bir şey yok. Akrep. Uzak dur. Yanıyorum. Ah tamam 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 okey. Şunu at. Abi biri öldü. Abi yanmayın ya. Durun oğlum. Benimle kalın. Bir çekirge sesi var. Lan nereye gidiyorsun? Arkandayım. Abi dur. Sen alevden hasar yemiyorsun. Aha yat lan aşağı. Sen alevden hasar yemiyorsun. Sana dikkat edeceğiz. Hmm. Oğlum nereler? Aha kolye. Allah şu kolyeyi. Burada bir şey yok. Buradan gitsek.
Burada tuzak var lan çift taraflı. Ben o tuzağa niye basayım oğlum? Aptal mıyım ben? Bu ne? Yine bir kardeşim burada talaf etmişler. Darmadağın olmuş. Oğlum buralar puzzle gibi arkadaş. Bir şey yok. Hı hı. Nereye çıktık böyle kardeş? Hadi abi, hadi abi. Açıl bana, açılan. Çok korktum lan. Tuzak muzak yok değil mi orada arkadaş? Aman diyeyim. Açıl abi. Bu ne? Ha, kapıyı açıyor. E buradan gidemeyiz. Seni mi kırsak? Sen dur, buradan değil. Dur lan, bakış açım kayboldu. Haritadan kendimi bulmaya çalışıyorum ha. Sen de açıldın. Senden gidelim abi. Abi kazıklara benim şu an ihtiyacım yok lan. Elimizi şunu al, önümüzü görmüyoruz. Aha. Abi benim yaverler. Vurun lan vurun, kaçmayın oğlum. Lan vurun ha, helal lan size. Oğlum benden önce kaçıyor şerefsizlere bak. Arkadaş bu ne ya? Burada bir şey yok. Şöyle ilerleyelim. Ha, buradan, buradan geldik zaten. Şuradan soldan ne yapacağız? Aha, lantern de bitti. Şimdi sıçtık. Oğlum Scorpion dikkat et kendine. Bak darmadağın ederim seni. Buralarda bir şey var mı? Yok. O zaman aha varmış, bulduk. Aşağı inelim. Haritanın sağ yarısına gitmedik de nasıl ineceğiz? Ha, buradan dümdüz. Aynen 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 aynen. Güzel. İlerle baba. İlerle. Tuzak. Dur şimdi sana değil. Aa, buradan çok fena ses alıyorum. Bir şeyler çıkacak. Açtık. Dur abi. Açtığın zaman değil. Seni de at. Altı atak aslında kullanırız. Opening ha. Senin zaten vardı biliyorum. Healing. Al abi neyse al. Topla baba topla. Açıl bakayım. Ha, dur sizi açacağız da. Ekmek mi bu? Ulan her şeyi alıyoruz arkadaşım ya. Yer yok. Repair, tamir etme. Ulan o şeyi atmayacaktık ya. İşimize yarardı bu. Sex change, dur abi. Şimdi cinsiyet değiştirme zaman değil baba. Şimdi şuradan gidelim. Aa, at. Amca goril var. Beyler. Beyler goril geliyor. Vurun lan, vurun lan kahpeye. Trolü öldürün, siz öldürün. Helal lan size. Bir şey oğlum, siz yanıyorsunuz. Neyden yanıyorsunuz hiçbir fikrim yok ama. Opening. Abi boş şeyleri at birine. Burada bir şey var mı? Yok. At şunlara. Sen varsın. Hadi abi. Hadi baba. Hadi. Ne oldu lan? Onun avradını soktu beni, zehirledi şerefsiz. Hastalık at baba. Oğlum soldan bir şeyler ses geliyor. Vallahi bir şey çıkacak. Aha. Ne yapıyorsunuz lan burada? Lan niye bastı?
Oğlum dur lan dur. Kalacaksın. Sakın ha dur. Şu an bir şey vurma abi. Ben vuruyor muyum hiçbir fikrim yok ha. Humana çarpıyor. Kaç la kaç. Oha sen de öldün. Gel lan buraya gel. Vallahi alırım aklınızı ha. Seni al. Seni al, seni al. Kazma, kazmaları topla baba, topla. Pa oy, paralara bak, paralara bak. Abi at. Lantern mi? Al beşe bas, elini al. Kazma mı? At baba. Dur sen işe yararsın. Openingler sakın ha bir yere ayrılayım demeyin. Çok yeme. Elevation at baba. Ekmek mi? Ye bakayım nasıl yiyorsun? Bir sürü şeyimiz var. Bayağı yerimiz var şimdi. Şunları topla. Seni de topla. Gemsin. L M B at. Elevation at. Empty bottle var mı? Yok. Alalım. Lazım olur. Tamam. Çok güzel. Bunları da kullandık. Geri gidelim. Manamız yok. Biraz o sıkıntı yaratacak. Abi bir dahaki dungeon'a inme nerede lan? E, güzel eğleniyoruz burada. Çok güzelsiniz de. Bir dahaki dungeon'a galiba sol, haritanın sol üst tarafından gideceğiz. Oraya da nasıl gideceğiz Allah biliyor. Ortam o kadar rezalet ki. Gidiyoruz ama nereye gidiyoruz bir tek Allah biliyor, samimi söylüyorum. Oradan bir şey yok. Şuradan aha o ne lan? Oğlum nereye gidiyorsun lan? Şşş, bana selam vermeden. Ulan zaten on manamız var. Biriyle kaçırıyorsun troll. Öldün mü lan ne ara? Kardeş selamünaleyküm. Ha buradan ben gelmişim. Seni alalım. Buralara indik mi? İnmemişiz. Aha biz buralara... Tamam abi. Şuralara çok hızlı bakıp hemen gitmek istiyorum. Yoksa biz burada biraz daha kalırsak darmadağın olabiliriz. Sen de bir şey yok. Sen bir yerlere iniyorsun ama. Yok sizde de bir şey yok. Hadi abi Allah'a emanetsiniz. Atladık. Burada keselim. Kaçıncı dungeon'a gelmişiz? on iki. Çok güzel ilerliyoruz. on altı level'da büyücü yapmışız. Tertemiz abi. Dostlarım videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler.